Merhaba arkadaşlar.
Evet.
Evet, canım bize...
Arkadaşlar bugün ne yaptım biliyor musunuz?
Evet.
Tüm Minecraft'ın yeni çıkan filmine özel oyuncaklardan aldım. İki tane aldım.
Evet, hangini açacaksın?
İki adet.
Küçüğünü mü?
İlk küçükten başlayayım.
Başla bakalım. Bunu da diğer videoda açalım çünkü çok uzun oluyor sonra.
Aa,
Bakalım. Aa paket paket yapmışlar.
çok güzel duruyor.
Evet. Hop.
Anne çok güzel. Bu anne.
Bunlar yapıştırmaları galiba.
Aa evet.
Yapıştırmaları da var. Aa nereye yapışıyor?
Ben bunları saklayacağım. Yapıştırmam.
Niye yapıştırmazsın?
Anne yapıştırmam bunları.
Tamam bir bakayım içini aç bakalım içinden ne çıkacak.
Önemli. Bu anne bir kısmından atılıyor. Orası da burası.
Hı. Evet heyecanlı bekleyişler.
Oo.
Aa karakterimiz çıktı. Evet.
Nereye yapıştırmak bir söyleyeyim buralara.
İşte. Oralara e, yapıştırırsın belki sonra.
Yok ya ben.
Evet hoşça kalın arkadaşlar. Diğer Minecraft'ı da diğer short videomuzda görebilirsiniz.
Arkadaşlar. Ha, bugün mü çekeceğiz onu da?